Merhaba arkadaşlar, yeni vloguma <laughs> yüzüm gözükmüyor, hoş geldiniz.
Yeni insanlar falan filan.
Derma vlog.
Okulumuzun asansörü.
Kalite ya, <laughs>
Kalite.
Ben fotoğraf sandım ya.
benim ağzım kayık duruyor.
Müstakbel intern.
Stajımız.
Evet.
Aa evet, Canberk gidiyor.
Gidiyorum arkadaşlar 2 hafta sonra.
4'ten geldiler.
<laughs>
Bir de biz
Çömezler.
Biz buradaydık.
<laughs>
<laughs> Evet, bugün Derma'da vizit günümüzdü.
Bizim bir işimiz vardı, geldik.
Bu böyle girizgah vlogu.
Evet.
Tamam.
Pazartesi herkes hazırlansın.
geldik.
Hı hı.
Gerçek vlogumuz.
İkna oldum.
Bekleyin.
<laughs>
Geldik mi ya, ne ara?
Geldik.
Hiç beklemiyordum bu kadar hızlı.
Şimdi kafeteryaya mı gideceğiz?
Evet.
Evet.
Şarkı söyle, ben söyleyeceğim, sen de ağzına oyna.
Tamam.
Ne söyleyeyim?
<laughs>
Bir ince pusudayım, yolumun üstü engere.
Erken çıkmışsın.
3 days later.
Okula geç kaldığım için şu an hızlı hızlı gidiyorum. Okulda hemen bir vlog açılışı yapacağız. Derma servisimiz. Yeni vlog hepiniz hoş geldiniz. Şimdi dermatoloji stajındayım. Birazdan vizit yapılacak. O yüzden hepimiz bekliyoruz hocamızın gelmesini.
Çok yoğun bir abi bu.
Sekreterden.
Gerçekten inanılmaz. Günaydın herkese.
Rahatsız oldum.
<laughs> Dermatoloji stajımızın ikinci haftasından herkese merhaba. Vizit için hocamızı bekliyoruz. Ama
3 hafta toplamda.
çok güzel staj bu arada. Değil mi?
Çok.
<laughs> Güzel staj yazılır. Sadece TUS'ta çalışmanız gerek bayağı.
İnternümüzü de tanıt.
Canberk sınıfımızın internü.
Evet. 2-3 hafta sonra intern olmaya gidiyorum.
Biz artık seni intern kabul ettik ya.
Arkadaşlarımızı bırakarak.
İntern.
Çarşamba yok. Perşembe zaten sınav öncesi.
Doğru.
Pazartesi, salı da yarısı gelmez. Ben de gelmem. Ben daha devamsızlık kullanmadığım için ben mümkün değil salı gelmem yani.
Ben kullanmak zorundayım devamsızlık. Ablam evleniyor. <laughs>
Ablası evleniyor. Onun vlogu da gelir mi?
O bilmiyorum ya. Onu şey kameraman çekti.
Seni de götürsün.
Doğru.
Seni de götürsün.
Ben artık vloglarımı Berşan'ı götürmeye karar verdim.
Onu ben çekerim.
Benim ekibi.
Şu an bir tane daha arkadaşımız var. O da dünyayı kurtarıyor şu anda.
Seni çekebilir miyim sana?
Evet.
<laughs>
Gelmek istemiyorum.
Kansere aşı buldun mu kardeşim?
Deniz sen de gel. Vloguma gel. Bize anı kalsın. Bize anı kalsın ama <laughs> bütün YouTube camiası ve bize. Öyle yani. Anamnezimdeki hastamdan bahsetmem.
Güncel durumdan da bahset.
Benim hastam Pemphigus vulgaris arkadaşlar. <laughs> Büllöz bir dermatolojik hastalık olan Pemphigus vulgaris.
Hangi odada?
1055.
Ben 8'i 50 geçe falan buradaydım.
Ben 9'u 3 geçe falan.
Yalan.
Yemin et ya, aşağı kapıdaydım.
3 dakika önce geldim.
<laughs> İlla burada olmam mı gerek?
3 dakika önce geldim.
Ben Bozköy sınırlarındayım. <laughs> Ben evden 8.53'te çıktım.
O kadar yakın mı?
O kadar yakın demek ki.
Valla ben neden 8'de çıktım
<laughs>
8.30'da çıktım.
da trafikte
8 ha İzmir'de.
Çamlıca'nın oradaydı.
tünelde kaza vardı.
Ay Allah korusun.
Bekliyoruz yani. Bizim hayat böyle.
Başka dermatoloji stajıyla ilgili bilgi vermemiz gerekirse. Ha, polikliniğimiz çok güzeldi.
Gerekmez.
Ondan da kesit koyacağım bu arada.
Bayağı güzel.
Saat 11'den sonra uzman gelince bir ona da gösterelim sizi, tamam mı?
Tam aynı grupta olmuşken Reyhan tekrardan vlog başlasın diyenler ben.
Gençler ne yapıyorsunuz orada ya?
Kuduz'da hasta dolu.
Kuduz değil kız, uyuz.
Böyle.
Ay pardon, uyuz.
Kuduz. Baya böyle kaşınıyoruz.
Ne farkı var?
Dermatolojinin sevdiğim yanlarını söyleyeceğim. Sabahları ders 10.45'te başlıyor. Öncesinde poliklinik ve vizit yapıyoruz. Böyle olduğu için de sıfırdan hastaları poliklinikte çok iyi görebildik, gözlemleyebildik.
Doğru söylüyor.
Diğer bölümlerde böyle olmuyordu. Mesela KBB'de bile biz sabahtan gitmiyorduk.
Bu zaten donmuş da. Yeni bir tane açabilir miyim diye bakıyorum.
Öğleden sonra ne kaldıysa.
Evet. Şey de çok iyi.
Güzel hasta gördük.
Şimdi dermatolojideyiz. Hangi krem kullanmamız gerekiyor, ne sürmemiz gerekiyor, bunları da hep öğrendik. Bu açıdan da iyi oldu.
Reyhan 10 kodunu kullanarak CeraVe ürünlerinizde.
Ay Reyhan bayağı işini gördün sen.
Evet.
İlaçlarını falan yazdırdın.
Evet, yazdırdım, o çok iyiydi. Ve ikinci reçetemi unutmuşum, bir tur daha yazdırıyorum. <laughs> Utanmazlık seviyesi.
Reyhan yüzünden ben bir şey yazdıramadım.
Dermoskop kullanmayı biraz öğrendik.
Her çıkışta.
Şüpheli.
Bayağı. <laughs>
<laughs> Sonra
Ben zoomluyorum zoomluyorum görmüyorum hiçbir şeyi. O gün Deniz sen gördün mü bir şeyi?
Aa, ben gördüm.
Ben şey yaptım, direkt deriye koydum onu.
Ben o kadar
değdiriliyormuş.
Değdiriliyor ya.
Evet.
Evet, keşke
Ben de öyle.
Yoksa
değdirseydik.
Ben değdirdim.
görünmüyor hiçbir şey.
yaklaştırıyorum, bakıyorum bakıyorum hiçbir şey
Hiçbir şey görmedim.
Ben abiyi izledim.
gözükmüyor.
Abi de böyle derinin tam üstüne koydu.
Evet görmüyorum.
Ben de herhalde dedim ki öyledir.
Bana.
Yılbaşı ağacımız da var.
Evet, hadi gidelim yavaş halimize.
Burada.
Bunları da göster. Şunları da göster. Oradan konuşuyorlar.
Deniz. <laughs> Ya sen varsın ki benim şey öbür çektiğimde onu koyacağım.
Koyacağım.
Hadi biraz da sınıfı gösterelim.
Evet koyacağım. Hadi sınıfı göstereyim. Vloguma bir şeyler söyle.
Bugün kimin doğum günü?
<laughs>
Yorum yok.
En son vlogumda demiştin ki tıp okutmayın.
Yok ama şu an okuyabiliriz okey ama saat 9'a geldik, hoca yok. Ne yapayım? Uykusuzluktan ölüyorum ben, 3 saat uyudum geldim ya.
Gerçekten mi?
Niye
Vallahi ya.
İşte.
o kadar hızlı?
Ne bileyim, uykum gelmedi.
Uyuyacaksın. Ben prensesler gibi uykumu uyuyup geldim.
Kaydırdım.
Kolay gelsin.
Acile geldim Tuğba'nın yanına.
Acil nöbet ama bakıcı olmadı bek tekrar.
Sarı alandayız.
Çok yoğundu arkadaşlar. Bir ara çok çok yakın oldu. <laughs> Bir ara çok hasta geldi. Yatak kalmadı falan.
<gasps> O kadar mı? Şu an bomboş.
Evet. Şu an evet, şu an çok boş.
2 kişi falan var.
Böyle durduğuna bakmayın. Çok kötü.
Çok zor ya. Çok yorulduğunuzu ben anlayabiliyorum bu arada.
Çok yoğun. Evet ama kötü değil yani. Eğlenceli aslında. <laughs> Tutarlılık.
Kaç para aldım bunları söylemek için.
<laughs> Ne kötüydü. Sarı kötü de travma güzel.
Orada altı falan yapmışlardı.
Travma daha eğlenceli, evet.
Güzel.
Burada hastayı karşılıyoruz. Anamnezini kısaca alıyoruz. İyi muayene ediyoruz. Hiçbirini yapmıyorum.
Bunları koyacağım bu arada. Bilsinler.
<laughs> Şaka. Şaka yaptım.
Ama yoruluyorsunuz bayağı şimdi gerçekten.
Yani şimdi tam ilk gelen karşılıyoruz falan da bir anda sonda çıkıyor. Ben onun peşinden koşarken takip edemiyorum hastamı. Gelen hastayı.
Ben yavaştan derse kaçayım. Tuğba da acildeki işlerini halletsin.
Evet. Hastalar bekler.
<laughs> Şurada bomba.
Görüşürüz.
<laughs> Tam evet, tam bir numaracı.
Tam derma kadın olmuşsun zaten bugün.
Bugün bana ikinci yıl dendi. Allah Allah.
Çok güzel olmuşsun ondan.
Arkadaşlar tekrardan selam. Eve geldim. Dersten çıkıp 7 gibi akşam İremlere gideceğim. Hem akşam yemeğine çağırdı hem de TUS çalışma date'i yapıyoruz akşam. Bir miktar <laughs> üzerimde uykusuzluk ve yorgunluk var. Yani inkar edilemez bir gerçek bu. Sebebi de şu bence. Derslerde de bizim aşırı uykumuz geliyor çünkü sınıf aşırı sıcak. Görselleri görebilelim diye ekranda ışıkları tamamen kapatıyor hocalar. Öyle olunca da karanlık ve sıcacık uyku için bütün ideal koşullar sağlanmış bir halde derse odaklanmaya çalışıyoruz. Çok zor. Bazen gerçekten gözlerim gidiyor. Yani dermatolojiden önce bu kadar ders esnasında uyukladım olmamıştı. İçerisi hem bu kadar karanlık hem de bu kadar sıcacıkken yani nasıl derse odaklanalım ama olabildiğince dinlemeye çalışıyorum. Dermatolojiyi çok sevdim. Çok güzel gidiyor. Poliklinikte de size daha çok şeyler çekmek isterdim. Ama zor yani, kolum ağrıdı. <laughs> Dermatolojinin polikliniği de çok güzeldi. İlk hafta ben poliklinikteydim. Çeşit çeşit vakalar görebiliyorduk ve öğreticiliği de çok güzeldi. Bir asistan abi hani bize direkt hastaları anlatıyordu kendi böyle. O yüzden ilk haftayı gerçekten çok verimli geçirdim. Bu hafta da servisteyiz biz. Bu sabah hocalarımız gelmediği için vizite çıkamadık ama diğer günler devam edecek. Ben yine bugün bir hastamın anamnezini aldım sıfırdan. Benim kendi hastam taburcu olmuştu. Bugün bir de tenisim var ama muhtemelen tenise gitmeyeceğim. Şey yapabilirim size.
Geçen dersimden çekim yapmıştım birkaç şey. O zaman da vlog çekmeyecektim aslında ama içimden geldi. Onları koyayım bence. Bugün tenise gitmeyeceğim çünkü ben biraz tenisi hoyrat bir şekilde oynuyorum ve bugün düşmekten, bir yerlerime zarar vermekten, incitmekten çok korkuyorum. Bugün olmaz. Yani bugün değil çünkü benim yarın ablamın kınası var ya. O yüzden ben bugün teniste kendimi oradan oraya atamam. Oradan oraya kendimi atamayacaksam da bu benim gerçek tenis oynayışım olmaz. Yani bir top bile kurtarılmadan bırakılmamalı benim <laughs> tenis oynayışımda. Ben biraz oyunlarda kaptırıyorum da kendimi. O yüzden ben de dedim ki bugün tenise gitmeyeyim. Hem de yani ders falan çalışsam şu an daha mantıklı olur. Yarın çok yoğun bir gün olacak. Sabahtan okula gideceğim. İşte sabah vizit yapılırsa yapılır, ona katılırım. Öğleden önceki derslere girmeye çalışacağım. Hemen hoca böyle ara verdiği ilk an bulduğum ilk Balıkesir otobüsüne atlayıp Balıkesir'e gideceğim. Çünkü geç kalmamam lazım. Ben gelin kız kardeşimim, o yüzden orada olmam lazım. Kına elbisem falan da çok tatlı oldu bence yani. Çok içime sindi. Cumartesi de Ankara'da düğün var. Oraya geçeceğiz. Bayağı yoğun, koşuşturmaca ile geçecek bir hafta beni bekliyor. Ama hem böyle dermatoloji benim çok sevdiğim staj. Dermatoloji stajında olduğum için çok mutluyum. Bir yandan da ablamın bu mutluluğunu paylaşacağım için de çok heyecanlıyım yani. Benim için de ayrı bir heyecan, mutluluk. Ya gelin kız kardeşi oluyorum ya. Çok heyecanlı gerçekten, bilmiyorum. Anlatacaklarım böyleydi. Kolum biraz <laughs> yoruldu. İremlere giderken kamerayı tekrar açmak üzere. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> 18 Aralık Çarşamba gününden bir şeyler çekiyorum. Ne zaman editleyeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Bir de tenise gidiyorum. Hava bu arada çok güzel. Kış ayında tenise devam etme kararı aldığımdan beri havanın güzelliği beni çok şaşırtıyor. Vallahi doğru karar almışsın. Hem böylelikle süreklilik de sağlamış olacağım. Bir dakika arabalar geliyor. İyi oldu yani tenise devam etmek. Bir harekettir, bir şeydir yani. Neyse böyle kendi kendime konuşmayayım. <laughs> Durun kapatayım iyice. İnsanlar vardı da.
Peki zor vuruluyor çatıda.
Süpersiniz. Ama bunlar daha iyi oynamaya başladık bak. Bir laf ettik falan ama. Çok iyi kızlar, bırakmayın. Ne yaptı? O nasıl? İşte ben bir tek kaldım ya.
Ders çalışmak için ve akşam yemeği için hemen hazırlanıp çıktım. Gidiyoruz. Göremiyorsunuz beni, çok karanlık. Neyse hızlıca gideyim İremlere. Mantarları böyle soğan halkası diye. <laughs> Ne bu dilimin adı? Çok ince oldu bunlar ama. Mantar dilimlemek ne kadar keyifli.
Sünger gibi.
Evet, çok güzel. Ben mantar çok severim. Izgara mantar çok güzel.
Mantarlı omlet. Kaşarlı mantar fırında.
Of, evet o çok güzel. Sunumun son hali çok güzel oluyor. Afiyet olsun hepimize. Sonra derste de azıcık size çekeceğim ve vlog bitiş.
Benim hurmam aşırı güzel. Ondan yemek zorundasın.
Benim hurmam da aşırı güzel. Sen de umarım.
Hayır, aşırı güzel değildir.
Aşırı güzel.
Şimdi ben fizyoloji çalışacağım.
Ben bunu
Sen de çalışıyorsan hemen kontrolleri sağlayalım.
pediatri çalışıyorum.
Sen
Yeni başlayacağım.
Arkadan ben çıkıyorum.
Aa, sen fizyoloji mi çalışıyorsun? Hani farma çalışıyordun be?
Bir de
İkisini birden götürüyor ben.
<laughs>
kızım bunlarla hiç üşenmiyorum. Editliyor ne? O kadar zor geliyor ki.
Evet. Çok zor zaten. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Gülesim geliyor. <laughs>
Sen de güzel.
Vlogumu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki vloglarda <laughs> görüşmek üzere.
138 bin millet için Acarlar İnşaat'ın 30 bin içinde.
Yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. <laughs> Ne oluyor be? Biz şimdi derse başlıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Merak ettim iyice.
Hoşçakalın.